Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ayrılabilir diferansiyel denklemlerin tanımını yapıp bununla ilgili sorular çözeceğiz. Tanımımız y üssü eşittir fxy birinci basamaktan ve birinci dereceden diferansiyel denklemi verilsin. Birinci basamak ne demek? Verilen diferansiyel denklemde en çok türev kaç tane olacakmış? Bakın bir tane olacakmış. Yani en fazla y üssünü görecekmişiz. Ve bu y üssünün de derecesi yani üssü 1 olacakmış. Bu şekilde verilmiş bir diferansiyel denklem y üssü eşittir fxy olsun. Eğer bu denklem y üssü eşittir fxy o da eşittir hx çarpı gy şeklinde yazılabiliyorsa bu denkleme ayrılabilir diferansiyel denklem denir. Peki burada ne demeye çalışıyor? Şuradaki fxy fonksiyonu ben x'e bağlı bir fonksiyon ile y'ye bağlı bir fonksiyonun çarpımı şeklinde yazılabiliyorsam ayrılabilir diferansiyel denklem diyeceğim. Peki nasıl çözeceğiz sorularını? Bir de şu şekilde bir diferansiyel denklem verilecek. Burada ayrılabilir diferansiyel denklem demez. Der ki y üssü eşittir fxy diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz der. Birinci adımda verilen diferansiyel denklemde gerekli işlemler yapılarak biz bu fxy fonksiyonunu hx çarpı gy şeklinde yazmaya çalışıyoruz. Yazabiliyorsak zaten ayrılabilir diferansiyel denklemdir. Daha sonra y üssü yerine dy bölü dx yazacağız. Şu şekilde. Daha sonra bakın burada dy bölü dx yazarsak şu dx'i karşıya atarım. Ne olacak burası? İşte hx çarpı dx olacak. Burada ne kaldı? Dy kaldı. Bunu da bölü olarak buraya atarsam dy bölü gy o da eşittir hx dx. Yani şurayı elde etmiş olacağım. Bu eşitlikte de her iki tarafın integralini alıp hesaplarsam bakın şu şekilde. Burası y'ye bağlı bir cevap, bir fonksiyon. Burası da x'e bağlı başka bir fonksiyon. Artı c sabitimiz olacaktır. Burada nx'i de karşıya atarsam bakın genel çözüm my eksi nx o da eşittir c olarak elde etmiş olacağız. Peki ben bunun genel çözüm olduğunu nasıl anlıyorum? Buradaki c sabitinden. C sabiti değiştikçe cevap değişeceğinden bu bizim için genel çözüm olacaktır. Şimdi sorularımıza gelelim. Evet, sorumuz y üssü eşittir 2x çarpı y artı 1 bölü y diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Şimdi bakıyorum y üssü yani birinci basamaktan bir diferansiyel denklem. Üstelik bunun da derecesi 1. Yani birinci basamaktan birinci dereceden diferansiyel denklem verilmiş. Daha sonra acaba y üssünü hx çarpı gy olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Nasıl? 2x çarpı Y artı 1 bölü y olarak yazar isem şurayı bakın. Burası hx, burası ny. Yani burası x'e bağlı, burası y'ye bağlı iki fonksiyon olmuş oluyor. Daha sonra ne yapacağım? Y üssü yerine dy bölü dx yazacağım. Burası aynı duracak. 2x y artı 1 bölü y. Daha sonra dy ile y'ye bağlı fonksiyonu, dx ile x'e bağlı fonksiyonu birleştireceğim. Nasıl? Bakın dx'i karşıya atarsam buradan şunu elde ederim. Dx'i karşıya atalım. Bunu da bu tarafa bölü olarak atalım. Yani 2x dx olur. Bunu da karşıya bölü olarak atarsak ne olacaktır? Y bölü şöyle olur. Y bölü y artı 1 dy olur. Taraf tarafa integral alır isek, iki tarafında integral alırsak bakın şu şekilde. Buradan x kare artı c'yi elde ederiz. Şu diferansiyel denklemi nasıl çözeriz? Pardon, bu integrali nasıl çözeriz? İkisi de birinci dereceden. O halde y'yi y artı 1'e bölüyüm. Bir defa var. Y artı 1. Çıkarma yaparsam bunlar yetecek. Burada eksi 1 kalacak. O halde y bölü ben y artı 1'i nasıl yazabilirim? 1 tam eksi 1 bölü y artı 1 olarak yazabilirim. O halde bu integral neye dönüşecek? 1 eksi 1 bölü y artı 1 dy olacak. Bu integrali çözersem x kare artı c olduğu gibi duruyor. Buradan y eksi ln y artı 1 olacaktır. Buradan c'yi yalnız bırakmak istersek ne olacaktır? Y eksi ln y artı 1 eksi x kare eşittir c olarak genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Devam edelim. Evet, başka bir sorumuz. Y üssü eşittir 3x kare artı 4x eksi 4 bölü 2y eksi 4 diferansiyel denkleminin bir de bakın koşul vermiş. Y1 eşittir 3 koşuluna uyan çözümünü bulunuz. Bakın burada şu koşula uyuyor dediğine göre genel çözümü değil bir özel çözüm. Şu şartı sağlayan bir özel çözüm istiyor. Şimdi yapmam gereken nedir? Y üssü eşittir hx çarpı gy olarak yazabilmek. Peki bunu nasıl yazabilirim? Yani şunu ben nasıl parçalayabilirim? Bakın çok basit. 1 bölü 2y eksi 4 çarpı 3x kare artı 4x eksi 4 olarak yazarsam Burası y'ye bağlı bir fonksiyon. Burası x'e bağlı bir fonksiyon. Y'ye ve x'e bağlı iki fonksiyonun çarpımı olarak yazabildim. O halde y üssü yerine dy bölü dx yazıyorum. Burası duruyor. 2y eksi 4 çarpı 3x kare artı 4x eksi 4. Dx'i karşıya atarsam ne olacaktır? Dy eşittir 1 bölü 2y eksi 4 çarpı 3x kare artı 4x eksi 4 dx olacaktır. Şunu da karşıya çarpı olarak atarsam 2y eksi 4 dy eşittir 3x kare artı 4x eksi 4 dx olacaktır. İki tarafında integralini alırsam bakın burada ne gelecek? 2y kare bölü 2'den y kare eksi 4'ün integrali eksi 4y olacaktır. Buradan da 3x küp bölü 3'ten x küp 4x kare bölü 2'den 2x kare eksi 4x artı c olacaktır. Bakın genel çözüm bu şekilde elde ettik ama bir koşul vermişti. Koşulumuz y1 eşittir 3 olması. Burada şurası bizim için x'tir. Burası bizim için y'dir. Yani yx eşittir y olarak düşünmemiz gerekecek. Ya da y1 diyelim. O halde x gördüğüm yere 1 yazacağım. Y gördüğüm yere 3 yazacağım. Yazarsam 9 eksi 12 eşittir. X yerine 1 yazıyorum. 1 artı 2 eksi 4 artı c. Burası eksi 3 eşittir. 1 artı 2'den 3, eksi 4'ten eksi 1 artı c. Bakın buradan c'yi eksi 2'yi bulmuş oldum. Bu durumda özel çözüm ne olacaktır? Y kare eksi 4y eşittir x küp artı 2x kare eksi 4x. Bakın c yerine eksi 2 yazacağım. Evet, bu şekilde özel çözümü de bulmuş oluyoruz. Özel çözüm olduğunu nasıl anlıyorum? Bakın hiç keyfi sabit yok. O halde bu özel çözüm olacaktır. Devam edelim. Evet, başka bir sorumuz. Sinüs x çarpı sinüs y dx artı kosinüs x çarpı kosinüs y dy eşittir 0. Diferansiyel denklemin genel çözümünü bulunuz. Şimdi burada her iki tarafı sinüs y çarpı kosinüs x ile bölersem Burada kosinüs x var. Burada sinüs y var. Bölersek ne olacaktır? Burada sinüs y'ler gidecek. Burada kosinüs x'ler gidecek. 0 zaten buna bölsek yine 0 olacaktır. Bakın en son şurayı elde ederim. Taraf tarafa da integral alırsam bakın çözeceğim. Direkt ayrılabilir diferansiyel denklem. O halde yapmam gereken şey şurayı hesaplamak olacak. Öncelikle şuradaki integrali hesaplayalım. Kosinüs x'e u dersek eksi sinüs x dx eşittir du olacaktır. Yerine yazarsak integral eksi 1 bölü u du. Bunun cevabı da integral yani eksi ln u olacaktır. U yerine de kosinüs x yazacağımızdan bakın buradan şunu elde etmiş oluyoruz. Şimdi şunu hesaplayalım. Burada sinüs y'ye u dersek sinüs y'nin türevi, daha doğrusu diferansiyeli kosinüs y d eşittir du olacaktır. Bunları da götürüp yerine yazarsak 1 bölü u du'yu elde ederiz. Bu integral cevabı ln u'dur. U da sinüs y olduğundan ln sinüs y'yi elde etmiş olduk. Hesaplamak istediğimiz integral bakın şurasıydı. Şuranın bu hepsi teker teker hesapladık zaten. Yerlerine yazarsak bakın şurayı elde ederiz. Burada tek fark şudur ki şurada bir artı c'miz var. Bu bir sabittir. Ben bunu eksi c de alabilirim. Hatta ln c de alabilirim. Eksi ln c de alabilirim. Neden? Çünkü c'miz bir sabit. Herhangi bir keyfi sayı. Eksi ln c de aynı şekilde keyfi bir sayıdır. O halde ikisinden birini yazabilirim. Problem değil. Burada eksi ln c yazıyoruz. Buradaki eksi ln c'yi de karşıya atarsak bakın şurayı elde etmiş oluyoruz. Peki neden ln c aldık? Çünkü şuradaki y'yi yalnız bırakabilmek için. Bakın hepsi ln'li oldu. O halde ln özelliklerini kullanabilirim. Şimdi burada şunu karşıya atar isem bakın burayı elde ettim. Ln c artı ln kosinüs x, bunu ln c çarpı kosinüs x olarak yazabilirim. Her iki tarafı e üssü olarak yazar isem buradaki ln'ler sadeleşecek. Bakın şurayı elde ettim. Buradan da her iki tarafın sinüsün tersi yani arc sinüs ile çarparsam o halde y eşittir arc sinüs çarpı pardon arc sinüs c çarpı kosinüs x olacaktır. Bakın y'yi de çekmiş oldum. Daha güzel bir görüntü oldu. Bu şekilde genel çözümünü elde etmiş oluyoruz. Peki şu yanlış mıdır? Bu da doğrudur ama bu daha güzeldir. Devam edelim. Şimdi ayrılabilir hale dönüşebilen diferansiyel denklemler. Şimdi şöyle bir soru verildiğinde bize biz bunu ayrılabilir diferansiyel denklemlerden çözemiyoruz. Ancak güzel bir dönüşüm yaptığımızda bu diferansiyel denklem ayrılabilir diferansiyel denkleme dönüşüyor ve çözebiliyoruz. Şimdi şurayı biz hx çarpı gy olarak yazabilir miyiz? Yazamayız. O halde burada bir dönüşüm yapmayı düşünüyoruz. Diyoruz ki 3x artı 3y artı 8. Buna u diyelim. Bakın bu dönüşüm yapmak istiyorum. Türev alırsam x'e göre türev alıyorum. 3 olur burası. Y'miz x'e bağlı. Buradaki y'miz x'e bağlı bir fonksiyon. O halde türevi 3y üssü olacaktır. 8'in türevi sabit 0 yani. O da eşittir u üssü olacaktır. Buradan da y üssüyü çekmek istersem şuradan ne olacaktır? Y üssü eşittir u üssü eksi 3 bölü u olacaktır. Pardon, 3 olacaktır. Şimdi buradaki bilgileri yukarıdaki denklemde yerine yazarsak y üssü yerine ne yazacağım ben? Bakın burayı yazacağım. Yazıyorum. Şöyle çekeyim. U üssü eksi 3 bölü 3 o da eşittir. Şuraya u demiştim zaten. Karesi olduğundan u kare olacaktır. Daha sonra buradaki 3'ü karşıya atarsam, şuradaki 3'ü de sonra karşıya atayım. Neyi elde ederim? İse şuradaki karesini unutmayalım. U üssü eşittir 3u kare artı 3 olacaktır. Bunu da şöyle yazabiliriz. U üssü yerine du bölü dx yazarım. Burayı da 3 parantezine alırsam u kare artı 1 olarak yazabilirim. Daha sonra x'i karşıya atarsam şu u kare artı 1'i de bu tarafa atalım. Yani ne demek istiyorum? Du bölü u kare artı 1 eşittir 3 dx'i elde etmek istiyorum. Daha sonra şurayı silelim. Daha sonra her iki tarafında integralini alır isem, bakın burada her iki tarafın integralini alır isem şu şekilde. U kare artı 1 ne demektir? İntegralde arktanjant u'yu verecektir. 3dx de 3x artı c olacaktır. U'yu da yerine yazalım burada. U'muz neydi bakın? Şu dönüşümü yapmıştık. Yerine yazarsak arktanjant u yerine 3x artı 3y artı 8 o da eşittir 3x artı c olarak bakın genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Burada her iki tarafın tanjantını alıp buradaki ark tanjanttan kurtulabilir. Hadi yapalım. Tanjantını alırsak burası 3x artı 3y artı 8 eşittir tanjant 3x artı c'yi elde ederiz. Buradan y'yi de çekebiliriz aslında. Çekmek istersek y eşittir ne olacaktır? Tanjant 3x artı c eksi 3x eksi 8 bölü 3 olarak da y'yi çekmiş oluyoruz. Bakın bu şekilde genel çözümü elde etmiş oluyoruz buradaki diferansiyel denklemi. Diğer bir sorumuz y üssü eşittir x eksi y'nin karesi eksi x eksi y artı 1 diferansiyel denklemin genel çözümünü bulunuz. Şimdi burada x eksi y x eksi, bakın iki tane x eksi y var. O halde x eksi y'ye u dersem, buradan da u y'yi çekmek istersem şu y'yi karşıya atayım, u'yu bu tarafa atayım. Y eşittir x eksi u olur. Daha sonra şuradan türev almak istersem x'in türevi 1, eksi y'nin türevi eksi y üssü, u'nun türevi u üssü. Buradan da y'nin türevini çekmek istersem y'nin türevini bu tarafa atayım. Şu u'nun türevini bu tarafa atarsam y üssü eşittir 1 eksi u üssü olacaktır. Evet, bu dönüşümü yapalım. Y üssü görüyorum. O halde bunun yerine 1 eksi u üssü yazacağım. X eksi y'ye u demiştim. U kare. Şurası da u. Yani u kare eksi u artı 1 olacaktır. Yani şurayı elde ettim. Daha sonra şuradaki birler sadeleşir. Şu u üssünü bu tarafa, burayı da bu tarafa atarsam ya da her iki tarafa eksiye çarparsam şurayı elde edebilirim. Bu da bizim için ayrılabilir diferansiyel denklemdir. U üssü yerine du bölü dx yazıyorum. Daha sonra dx'i karşıya attım. U bölü u eksi u kare de bu tarafa geldi. Bakın şurayı elde ettim. İki tarafın integralini alırsam bakın burayı elde ederim. U eksi u kareyi de u çarpı 1 eksi u olarak yazabilirim. Yani u parantezini aldım. Şimdi şunun integrali kolay. Şunu hesaplamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? 1 bölü u çarpı 1 eksi u eşittir a bölü u artı b bölü u eksi 1 olarak yazabilirim. Burada paydaları eşitlersem burayı u eksi 1 ile burayı u ile, o halde ne olacaktır? A çarpı u eksi a artı b çarpı u eşittir. O da 1'e eşit olacaktır. Buradan a'nın eksi 1 olduğunu anlıyorum. A eksi 1 ise burada b'miz de 1 olduğunu biliyorum. Bunları da götürüp burada yerine yazarsak şu eşitliği elde etmiş oluyoruz. O halde integral du bölü u çarpı 1 eksi u eşittir dx. Şuranın yerine şurayı yazabilirim. Tabii şunun da içinde olacak. Yani şunu yazabilirim. Burası olduğu gibi duruyor. Şimdi integral hesabı yapalım. Şurası ne olacaktır? Eksi ln u artı burası ne olacaktır? Ln u eksi 1. Tabii mutlak değer içerisinde. Burasının da cevabı x olacaktır. X artı ln c olacaktır. Neden ln c aldık? Çünkü istediğimiz değişiklikleri yapabilmek için. Tabii yapabilirsek yapamayabiliriz.
Daha sonra bakın burada iki tarafta ln olduğuna göre biz bunu ln u eksi 1 bölü u olarak, bakın burası şöyle ln u eksi 1 eksi ln u olarak yazarsak burada ne olacaktır? U eksi 1 bölü u ln olacaktır. Yani şurası olacaktır. X artı ln c olduğu gibi duruyor. Her iki tarafın ln'ini alırsak, pardon e üzeri olarak yazarsak ne olacaktır? Şuradaki ln gidecektir. Burası e üzeri x artı ln c'dir. Bu da şurası nasıl yazabiliriz? E üzeri x çarpı e üzeri ln c olarak yazılır. Şuna sadeleştiğinde buradan bir c kalır. E üzeri x çarpı c kalır. Daha sonra ilk başta ne demiştik? X eksi y'ye u demiştik. Burada u gördüğümüz yere x eksi y yazarsak bakın şurayı elde ederiz ve bu bizim için genel çözüm olmuş oluyor. Evet, bu dersimizi de burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.